Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'taki giyim kombinlerimi göstereceğim. Şimdi birincisini gidiyorum ve giyiyorum. Evet arkadaşlar, birinci kombinim bu. İspanyol bir şey. Bir de böyle bir göbeği açık bir crop giydim. Buna kaç puanınız yorumlara yazın. Bu birinci kombinimiz. Şimdi ikinciye gitmek için gidiyorum. Bay bay. Bu da böyle bir kombinimiz, kelebekli. Şimdi ötekisine geçiyorum. Arkadaşlar bir tane de böyle pijama bir kombin yapmak istedim. Bu da böyle unicornlu, çok güzel. Bunu size tercih ederim. Buna da kaç puan. Ve ötekisine de söylemeyi unutmuşum. Neyse, şimdi öteki kombinimize geçiyoruz. Bu da böyle güzel. Bunu çok sevdim. Pandalı üstü ya. Şimdi bu da, buna da kaç puan veriyorsunuz? Onu da söyleyin. Şimdi ötekisine geçiyorum. Bay bay. Bu da böyle pijama takımı ama daha güzel böyle günlük. Ötekisine geçiyorum. Buna da puanınız kaç yazın. Buna özellikle bayıldım. O kadar güzel ki. Pantolonun rengi müp yani. Buna da kaç puan yazın. Şimdi ay yanlış bir yere bastım. Şimdi öteki kombine geçiyorum. Ay geçeyim. Bunu da sevdim. Bu da güzel, böyle crop bir de böyle çift şeyi var. Yani güzel. Şimdi ötekisine geçelim. Bu da böyle işte kalpli bir kombin. Çok beğendim. Böyle buna puanınız kaç? Şimdi son kombine geçiyoruz. Sonra bitti. Bay bay. Evet, son kombinimiz de böyle tatlı olsun diye dedim ve böyle tatlış bir kombin yaptım. Arkadaşlar şu an bir abonem var. Çok canım sıkkın lütfen. Yani ben YouTube'a para için de gelmedim ama yani eğlenmek istiyorum. Lütfen yani abone olun. Şimdi bu da son kombinimizdi. Buna puanınız kaç? Hepsine teşekkür.